Yanda merkezi A noktası olan çemberler iç içe çizilmektedir. Çizilecek olan en büyük çemberin yarıçapı bir metreymiş. En büyüğümüzün yarıçapı bir metre, bunu biliyoruz, tamam mı? Şöyle yapalım o zaman, yarıçapımız bir metre. Bize çevreyle alakalı bir şey sormuş. O zaman biz hemen bu en büyüğünün yarıçapı çevresini bir bulalım. Nedir? iki pi r. R yerine ben ne yazacağım? bir yazacağım. Yarıçapım bir çünkü. O zaman bunun çevresi ne olacak? iki pi olacak. Şimdi bana şöyle bir bilgi veriyor. Çizilen her bir çemberin çevre uzunluğu kendinden büyük olan çemberler arasında en küçük çevre uzunluğuna sahip olan çemberin çevresinin altıda biriymiş. Yani o zaman şunun bunun bir küçüğü olan çemberin çevresinin uzunluğu şunun altıda biriymiş. Yani burası ne gelir? iki pi bölü altı gelir değil mi? Bundan bir sonrası ne gelir? Bundan bir sonrasının çevresi de şunun çevresinin altıda biri. Yani iki pi bölü altı kere altı olacak değil mi? Yine bir bölü altı ile çarpacağım ben. altının karesi olacak değil mi? Bir sonrakinde ne olacak? Bir kere daha paydayı altı ile çarpacağım. altının küpü altı üzeri dört, altı üzeri beş. Bu şekilde inecek. Kaç tane peki bizim şu ilkinden sonra kaç tane çemberimiz var? on tane var. En dıştaki on birinciydi. O zaman en küçüğünün çevresi ne olur? iki pi bölü altı üzeri on olur diyebiliriz değil mi? Bana, ben ne, ne istiyor peki benden? Toplam on bir adet çember çizildiğine göre çizilen en küçük çemberin yarıçap uzunluğu çizilen en büyük çemberin yarıçap uzunluğunun kaç katıdır? E o zaman ben ne yapacağım burada? En küçüğün en büyüğün kaç katı olduğunu buluyorum değil mi? O zaman iki pi bölü altı üzeri onu ben iki pi'ye bölerim değil mi? Yapacağım işlem bu. Öyleyse ne olacak? Birinci aynen kalacak, ikinci ters çevrilip çarpılacak. O zaman şunlar birbirini götürür. Elimde ne kalır benim? bir bölü altı üzeri on kalır. altı, bir bölü altı üzeri on da neye eşittir? altı üzeri eksi ona eşittir diyebiliriz.